Merhabalar. Bugün size Shopify SEO ile dropshipping yaparken nasıl niş buluruz, nasıl karlı nişler buluruz bunu anlatacağım. Tabii ki bu bir kısa bir gösterim. Yani uzunca bir süre araştırma yapmanız lazım. Fakat doğru nişi bulduğunuzu hissettiğinizde de bu işe girişmeniz gerekiyor. Ben daha önceden de yaptığım bir niş, bu işten para kazandım. Onunla alakalı bir örnek arama yapıyorum. İngiltere'de Japanese kimono aradım. Bakın aylık 1600 araması varmış. Yani bu monthly, yani 12 ayın ortalamasını almış. Aylık 1600 araması var ve keyword difficulty dediğimiz mevzu, yani anahtar kelimenin zorluğu. Bu anahtar kelimede birinci sayfaya gelmenin zorluğu 28'miş. 100 üzerinden 28 ve yani buna SEMrush easy demiş. Birinci sayfaya gelebilirsiniz. Şöyle bir girelim bakalım neymiş ne değilmiş. Bakın burada anahtar kelimenin işte zorluğu, buna benzer anahtar kelimelerin zorlukları vesaire yazıyor. Ve burada bizim için önemli noktalardan birisi, burada İngiltere'de bu anahtar kelimede işte kim birinci sırada, kim ikinci sırada bunları tek tek gösteriyor. Bakın en üstte The Japanese Shop diye bir sayfa en üstteymiş. Ve sadece kimono bazında aylık 3.2K trafik çekiyormuş. Sadece kimono sayfasına. Şimdi organik trafik bu arada bu. Buna eğer para ödemeye kalksa bu adam 1400 dolar vermesi gerekiyor. Şimdi şuradan tüm linke bakalım. Bu adam aylık ne kadar trafik çekiyormuş bir ona bakalım. Bu adam aylık 33.500 trafik çekiyor. Bunu paralı çekmeye çalışsa ödeyeceği para 12.600 dolar. Gerçekten güzel bir trafik. Branded trafik, yani artık adam markalaşmış. İnsanlar adamın The Japanese Shop diye arayarak adamı buluyorlar. Bu branded trafik oluyor. Non-branded işte daha deminki gibi Japanese kimono yazdığında bu adam çıkıyor. Bu şekilde bir marka. Şu adamın sitesine bir gidelim. Siteyi şöyle incelediğimiz zaman bakalım. Tabii ki Shopify altyapısını kullanıyor. Google Analytics'ini ve Facebook Pixel'ini kurmuş bu adam. Güzel gayet. Ve şöyle bir bakalım ürünlerine neymiş. Aksesuarlara bir bakalım. Mesela fashion aksesuar bir girelim bakalım. Şu ürün tanıdık geldi bana.
Ali Tools dediğimiz bir extension var. Bununla herhangi bir ürünü AliExpress'ten bulabiliyoruz. Şöyle tıkladığımda bu adamın 1071 tane ürünü varmış. Bu sayfada 1071 tane ürün varmış. Biraz uzun sürdü. Bir saniye, bir sayfayı yenileyim. Evet, zaten bir yanlışlık olduğunu hissetmiştim. Bu arada bu dropshipping ürünü, yani ben eminim. Çünkü bu işi yaptım daha önceden, ben bu ürünü sergilemiştim. Görüyorsunuz dropshipping ürünü. Yani mağaza dropshipping mağazası arkadaşlar. Yani bunu rahatlıkla söyleyebiliriz yani. Buradaki adamın koyduğu ürünler. Zaten bu kadar ürünü stokla koyamazsın yani. 1071 tane ürünü koyamazsın. Şöyle bakalım bu adam hangi temayı kullanmış. Dawn teması direkt Shopify'in kendi temalarından birisi. Güzel bir tema. Bunu kullanmış bu adam. Yani ben beğendim adamın sitesini. Gayet güzel. Ve gördüğünüz gibi bu adam yani aylık 33.000 trafik yapıyor ve 3900 keyword'de rank yapmış. Mesela buraya tıklayıp bu adam hangi kelimelerde rank yapmış bunu görebiliyoruz. Bakın. Bu adam mesela Chopstick'te rank yapmış. Ondan sonra Japanese Shop'ta zaten rank yapması normal. Kendisi yani burada pozisyon 2, burada pozisyon 1. Kimono'da direkt pozisyon 5. sırada. Ramen Bowl'da 1. sırada. Adam gerçekten güzel bir mağaza yapmış ve yani resmen kovalamış. Bakın mesela 7 zorluğu var. Bu adam buradan güzel bir trafik alıyor. Trafiği de 1.3K Silk Kimono. Bunda adam ikinci sırada. Buradan çok güzel trafik çekiyor. Yani adam gerçekten işin hakkını vermiş. The Japanese Shop Co UK. Kendilerini tebrik ederim. Ve şu anda muhtemelen para basıyorlar. Yani hani adamın para verse yapacağı, yani para verse bu kadar trafiği bu kadar parayla yapabiliyor. Yani o şekilde düşünün. İngiltere'de Google reklamları pahalı. Yani gerçekten çok harika bir trafik olmuş. Ve bu trafik değerli arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Siz mesela Facebook'ta ne yapıyorsunuz? Kişileri ikna etmeye çalışıyorsunuz. İşte karşısında bir reklam çıkıyor. Adam hiç alakası yok. Gezdiriyor Reels'larda adam. Gülüyor, eğleniyor. Bir anda karşısına işte atıyorum kimono çıktı. Almaz yani, muhtemelen almaz. Fakat bir insan gelip Google'a Japanese kimono yazdıysa abi almak için yazmıştır ya.
Yani bu adam muhtemel alıcı, muhtemel alıcı. Ve şurada gördüğünüz çoğu şey, çoğu anahtar kelime bir insan bir şey alacaksa yazıyor. Ve bu adam bunlarda birinci, ikinci sırada görüyorsunuz, dördüncü sırada vesaire vesaire. Gerçekten güzel bir site yapmış. Ben kendisini tebrik ederim. Güzel. Şurada mesela bir de burada Amerika'da da bu adamın trafiği var. Yani İngiltere, Co UK olmasına rağmen burada da 6.5K 2600 dolar verilerek elde edilebilecek bir trafik elde etmiş. Yani gerçekten başarılı bir sayfa yapmış. Ve bu adam bir marka olmuş. Artık işte şey değil. Ben winner bir ürün bulayım abi. İşte TikTok'a gireyim. Tek tek işte bakayım. Made me buy it vesaire yazayım gibi şeylerle uğraşmıyor adam. Artık marka olmuş. Muhtemelen stok da çekiyordur artık. Ben şuradan baktım mesela. Adam stok çekmiş. Muhtemelen cansız mankenlere şunları giydirmiş arkadaşlar. Çünkü bunlar dropshipping malı ve bu şekilde sergilenmiyor. Bakın mesela şuradan hemen bakalım. Find on AliExpress diyelim. Yani ürün çok büyük ihtimalle dropshipping malı. Şu an tam böyle belli olmuyor yani desenler vesaire de. Fakat AliExpress'te bu şekilde sergilenmiyor. Adam bunu almış. Para kazandığı için demiş ki ben stok tutayım abi. Getirmiş ve bir mankenle çekimini yapmış. Çünkü niye? Parayı kazandı adam artık. Bu şekilde bir niş bulabilirsiniz. Gerçekten çok güzel nişler var. Yani Amerika'da, İngiltere'de, Avustralya'da, nerede yapacaksanız bu işi, Almanya'da çok güzel nişler var. Bu şekilde nişinizi bularak, güzel bir şekilde mağazanızı kurarak, ondan sonra ücretsiz trafik kaynaklarınız bunlar nelerdir? SEO, YouTube, TikTok. Buralarda yaptığınız Reels'ları, görselleri paylaşarak sayfanızın direkt mesela Pinterest'te entegre ederek gerçekten güzel trafikler çekiyorsunuz ve bir süre sonra bir markaya dönüşüyor sayfanız. Ve bunları satabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların satıldığı siteler de var. Yani benim organik trafiğim budur deyip kanıtlıyorsun. Ve adam sana 2 yıllık cironu ya da karını ödeyerek senden satın alıyor bu ürünü, bu siteyi. Çünkü onun için bir pasif gelir. Artık kendisini kanıtlamış bu siteler. Mesela bu adam gördüğünüz gibi burada Facebook Pixel'i kurmuş ama ben o kadar çok Facebook Pixel kurmamış, SEO ile yapılmış site gördüm ki adam diyor ki umurumda değil diyor ya. Umurumda değil Facebook'taki reklam. Yani oradan gelen data umurumda değil, ben reklam çıkmayacağım diyor adam.
Bence yanlış bir görüş ama adam bu şekilde ilerliyor. Çünkü reklam her zaman bir nedir? Sıçrama tahtasıdır. Fakat eğer denediyseniz Shopify dropshipping ya da herhangi bir şekilde e-ticaret, artık reklamlar gerçekten çok pahalı bir hale gelmeye başladı ve sürdürülemez bir hale geldi. Yani siz ne satacaksanız satın, kesinlikle ücretsiz trafik kaynaklarına başvurmanız gerekiyor. Anlatacaklarım bu kadar. Eğer bu anlattıklarımı beğendiyseniz profilimde sabitlediğim bir Telegram kanalım var. Bu Telegram kanalına katılabilirsiniz. Düşüncelerinizi iletebilirsiniz. Ben ileride bir eğitimde çıkartmayı düşünüyorum bu Shopify SEO ile alakalı. Sıfırdan mağaza nasıl kurulur, trafik kaynakları nasıl olur, ödeme altyapıları nasıl kurulur vesaire vesaire her şeyi anlatacağım. Tasarıma kadar her şeyi anlatacağım bir eğitim çıkartmayı düşünüyorum. Buna dair sizin feedbacklerinizi almak isterim. Neler öğrenmek istersiniz? Yani ben şunu merak ediyorum hocam, ben bunu merak ediyorum hocam dediğiniz mevzular varsa bunları da Telegram kanalından lütfen yazalım. Telegram kanalına katılalım. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Mutlu çalışmalar, bol kazançlarınız olsun.